Mert Karslıoğlu. Mert Karslıoğlu, Bahçeşehir Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği eğitimi aldığı sırada seçmeli olarak dahil olduğu sosyal girişimcilik dersinden etkilenerek toplum hizmet uygulamaları ve sosyal girişimcilik kavramlarıyla tanışmış ve aynı dönemde etkisi giderek artan çevresel sorunların etkileriyle mücadele etmek amacıyla çeşitli sivil toplum kuruluşlarında gönüllü olarak çalışmalara katılmıştır. Küresel iklim krizinin etkileri hızla artarken teknolojinin gücünü kullanarak iklim krizinin etkilerini azaltmaya yönelik çalışmalara başlamış ve iki bin on yedi yılında bir grup mühendis arkadaşıyla birlikte According adını verdikleri küresel iklim krizine karşı teknolojiler geliştiren sosyal girişimin temellerini atmıştır. İlk olarak EcoDrone adını verdikleri insansız hava araçlarıyla ulaşılması zor alanlara tohum atışı yaparak dünyanın orman varlığını ve biyoçeşitliliğini artırmayı amaçlamışlardır. İki yıllık bir Ar-Ge sürecinin ardından ise ilk prototiplerini yayınladılar. Bugüne kadar geliştirdikleri altı farklı prototip ile on bir farklı operasyonda on üç bin beş yüz kilometre uçuş yaparak toplamda on sekiz milyondan fazla tohumu ulaşması zor alanlara bıraktılar. According adlı sosyal girişim, Türkiye ve İngiltere'de faaliyet gösteren yirmi kişilik bir ekibe sahiptir. iki bin yirmi iki yılında Norrsken Foundation tarafından dünyanın en etkili yüz etki girişiminden biri seçilen According, aynı zamanda Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı tarafından Accelerate iki bin otuz programı kapsamında desteklenen on beş sosyal girişimden biri olmuştur. Mert Karslıoğlu ve According ekibi, EcoDrone'larla başlayan ve iki bin yirmi iki yılında bireylere yönelik According App adlı ürünü yayına alarak devam eden iklim krizi mücadelesini iki bin otuza kadar gerçekleştirecekleri alternatif teknolojilerle destekleyerek küresel iklim krizinin olumsuz etkilerini durdurmayı amaçlamaktadır. iki bin otuza kadar geliştirecekleri alternatif teknolojilerle destekleyerek küresel iklim krizinin olumsuz etkilerini durdurmayı amaçlamaktadır. iki bin yirmi, iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yıllarında Fortune Türkiye'nin kırk yaş altı kırk listesine seçilmektedir.